Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Yeni videoma hoş geldiniz. Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde sizlerle geçen bölümde bahsettiğim gibi artık bir köylü ticarethanesi mi denir? Köylülerden ticaret yapmaya başlayacağız. Bunun için gerekli olan şeyleri ilk önce inşa edeceğiz. Ondan sonra aklımda şöyle bir pazar usulü bir şey kurmak var. Böyle bir ev yapıp köylüleri oraya tıkıp orada böyle hani öyle bir şey değil de daha çok onu da bu sahil tarafına düşündüm. Böyle pazar usulü, yani yünlerle falan çatıya biraz pazar görüntüsü verirsem çok güzel olur dedim şu sahil şeridine. Onun dışında başlamadan önce iki üç yine eklentiler, değişiklikler yaptım. Birincisi olarak gördüğünüz gibi koyunları güzel güzel çoğalttık. Onları bayağı bir kırptım. Lamalar tüccar laması olduğu içinmiş. Aynen onu araştırdım. Normal lama olsa kaybolmuyordu. Çünkü ben bunları video dışı bir daha çiftleştirdim. Kayboluyorlar. Doğan bebek kayboluyor. Büyük ihtimal halı koymam gerekiyor. O yüzden tüccar laması olduğu için bir zaman sonra despawn oluyor. Onun dışında madeni çok güzel geliştirdim ve biraz maden yaptım video dışı. Hemen onu göstereyim size. Aşağı kadar merdiven döşedim. Şerit madenciliğini bir denedim. Çok da fena sonuç vermedi aslında. Bir elli beş altmış tane falan elmas buldum şerit madenciliğinde ve oralara çeki düzen verdim. Sandıklar falan koydum. Şeyler yaptım. Şöyle buradan gözükürse. Orayı bir oda haline getirdim. Oraya sandıklar, crafting table mı o bu şu merdiven döşedim ve şerit madenciliği yaptım. İşte madencilikte zaten full kızıltaş ve elmas çıkıyor o seviyede. Bazen de lapis çıkıyor. Gördüğünüz gibi bu kadar elmasımız oldu. Onun dışında da hızlıca şuraya şöyle bir tezgahımsı bir şey kurdum ve halıyı da koydum. En son söylemiş olduğum gibi. Şurada da hatırlarsanız oyunun ilk bölümlerinde bir arı kovanı vardı. Oradan da iki tane petek aldım geldim. Onlara da şuraya mum yaptım. Evet, video öncesi böyle video dışı yaptıklarımı e, söylemem iyi oluyor. Çünkü diğer türlü siz kesintiye uğramış oluyorsunuz. Şimdi ilk önce bize lazım olanlar tabii ki köylülerin çiftleşip çiftleşip çoğalacağı bir yapı. Yani orada en fazla sekiz yatak olduğu için şu an içeride en fazla sekiz tane köylü var. O da bize yetmez tabii ki. Bize biraz daha şöyle on beş tane yirmi tane falan köylü lazım. Hemen onu inşa edeceğiz. Ha, şuralara da şöyle yosunlu taşlar koydum arkadaşlar. Çıkışlarımız daha rahat olsun diye. Biz hemen şimdi onu inşa etmeye girişelim. Zaten çok kompakt bir yapısı var. YouTube'da da e, görürsünüz. Ben şunlara bakmayı unuttum ya. Bir saniye şunlara bir bakayım. Şuraya merdiven koydum kafayı vuruyorum diye. Ohoho. Buraya da ek bir depolama gerekecek. Hatta yapsam da sonradan. Depolama dediğim şuralara chest koymayı düşündüm sonradan. İki tarafına. Onu hallederiz. Önemli değil. Şimdi yapmak için arkadaşlar hemen şuradan biraz cam alıyoruz. Halı alıyoruz. Halı da gerekiyor. Tuzak kapısı alıyoruz. Var mı? dört tane. Çok iyi. Bundan kullanalım. Çit alıyoruz. Ondan sonra raylarımız nerede?
Şuraydan aldık. Şu da lazım olursa alalım. Vagonumuz da tabi dursun. Redstone alıyoruz. Hemen şöyle bir tane yetiyordu. Bir tane lever almamız lazım. Kırık taş ve çubuk. O da halloldu. Hatırlamadığım başka bir şey var mı? Bir tane fırlatıcı gibi bir şey lazım. Onu hemen bir bakıyorum şuradan. Şu fırlatıcı hatta gibi değil. Yay lazım. Yayımız tabii ki bol bol var. Bir tane de fırlatıcımızı yaptık. Şimdi bunu nereye yapacağımız çok önemli değil aslında. Bunu geri kıracağız çünkü. Şu köylülere yakın ve o tarafa, yani şöyle ortada bir yerde olursa iyi olur. Şu dağın içine bile yapabilirim aslında ben bunu ya. Bir saniye. Yani ortalığa yapmaktansa hem oradan buraya çabuk indiririz, buradan oraya da çabuk götürürüz gibi. Tamam. Şimdi altı üç blok şeyden olması gerekiyor. Şurası yeterli mi acaba? Bir tane daha ineceğim. Şuraya yapalım bunu. Çok iyi oldu bu. iki. Şöyle dört tane koyuyorsunuz arkadaşlar. Bunları üçer blok yükseltiyoruz. Ondan sonra ha yatak almayı unuttum. Aynen yatak yatak. Gördüğünüz gibi bayağı bir de e, yün yaptık. dört tane yatağa dört kere üç on iki. Evet, dört yatağımızı da yaptık. Şimdi slab'i unutmuşuz arkadaşlar. Hemen bir slab aldım. Geldim kendime. Şu tepelere bir tane de slab koyuyoruz. Ondan sonra slablere bakarak bir tane çitimizi koyduk. Şöyle yataklarımızı, akşam oldu. Hazır yatağa koymuşken şöyle uyuyalım. Yataklarımızı arkadaşlar yastıkları boşluklara denk gelecek şekilde koyuyoruz. Bu önemli, bunu unutmayın. Ya yağmur gelme ya. Şöyle ve en son olarak da şöyle koyduk. Buraya bir kare oluşturduk arkadaşlar. Ondan sonra yastık taraflarına halılarımızı koyuyoruz. Gövde taraflarına da trapdoorlarımızı koyuyoruz. Şöyle onu da koyduk. Şunu alayım elime. Şöyle etrafı ışıklandırdım. Ee, bunun sadece alttaki mekanizması kaldı. Üstte sadece şu an iki tane köylü gerekiyor. O kadar, başka bir şey yok. Köylü içinde e, rayımızı aldık. Yukarıdan buraya taşıması kolay olur. Köylü içinde şöyle bir şey yapabiliriz. Şunu aldım. Buraya rayla gelip ondan sonra ha şuraya cam olabilir. Biz bunu indirdiğimizde buraya düşmesi lazım bu köylünün. Şurayı da şöyle kapatalım. Buraya gelecek şeyle bunlar girebiliyor vagonluyken. Kırdığımızda sağa doğru düşmesi gerekiyor normalde. Herkes işinde gücünde mi reisler?
Bunlar uyuduğunda alsam iyi olur aslında bunları. De akşama da daha var. Olsun, bekleriz. Burayı hazır delmişiz ama bizim şu tarafla işimiz. Yağmurun sesini bayağı bir kıstım ayarlardan. Vallahi kafa ağrıtı, ağrıtmaktansa kısık dursun. Evet, düzeneyi kurduk arkadaşlar. Şimdi bir bir köylüleri taşımaya başlayacağız hemen. Ben onları halledeyim. Yağmur mağmur. Vallahi durmak istemedim yağmur yağıyor diye. Yapacak bir şey yok. Yukarıda bir köylüyü de bindirdim zaten. Hemen itekledim mi oraya gelmesi lazım. İnşallah vagonu kırdığımızda e, şey olur, içeriye düşer. Ondan korkuyorum bir tek. Dışarıya düşerse yedik nanayı. Bitti o iş. Bakayım reis orada. Tamam. Ya ben şurasına da koruma yapsam ne olur? Ya al işte. Bu çok kötü oldu şimdi. Niye, niye düz düştün abi sen? Nerede vagonum, nerede anasını satayım? Vagon ta nereye düşmüş ya? Reis sen şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Şuna biniyorsun. Hadi bin. Buna biraz zor binecek gibi. Nereye gittin lan? Oğlum inşallah buraya düşmemişsindir ya. Orada da zombi mombi dolanıyor vallahi. Ya bu salak düştüm buraya ya. Alo. Tamam, hiç bununla uğraşmıyoruz abi. İkinciye geçiyoruz. Bunlar öne doğru geldiği için şöyle yapsam ikili camdan geçerler mi acaba? Orada kırarım yine, bakalım. Deneyelim. sekiz <laughs> tane şansımız var. Diğeri zortladı. Şimdi bunlar uykuya geçti. O da ayrı bir mesele şimdi. Sen gel bakayım. Gelebiliyor musun sen? Yatağını kırsak senin. Aynı yatağa mı yatmaya çalışıyorsun? Allah'ım yarabbim. Yok. Bu güzel zorlayacak bizi. Gel bak, burada yatak var, gel. Lan vurmadık ki sana, bir dur. Orada dur. Hadi bakayım. Birini daha yolladık aşağı. İnşallah olur bakalım. Tutarsa ne ala, tutmazsa yedik. Bak bak zombiye bak. Ana oğlum bu buraya. E çok iyi kurbanım. Böyle bir şey vardı da niye bizi uğraştırdın? Atla bana aşağıya. Abi bu köylüler nereye kayboluyor? Buraya. Ha. Tamam, iki tane getirmiş olduk. Onlar orada dursun. Ben de hemen uyuyayım. Nerede uyuyabiliyorum ben? Şurada uyuyabiliyor muyum? <laughs> Ne komik. Köylülerle kucak kucağa yattık. Çiftçi köylü niye dışarıda doğdu abi? Burada doğması gerekirken. Lan çiftçi köylü. Oğlum ne güzel yattıydın sen oraya ya. Ben yatınca mı bozuldu bunun düzeni acaba? Ya ben bunu oraya götürmem lazım ya. Düşme oralara. Gel şuna bin de. Heh. Vallahi bindi ya. Oh. Bu da burayı çıkarsa tabii. Bakacağız. Bakalım bir. Çıkacak mı? Zannetmiyorum ama. Olmadı, güçlendirilmiş ray alıp geleceğiz arkadaşlar.
Tamam. Atla bakayım aşağıya. Tam atla tam. Abi bu niye bu kadar uzun sürdü Allah aşkına ya? Reis gir şuraya hadi. Çıkacaksın sen ha şuradan. Şurayı kapatabiliyor muyum? Hı. İlla götüne bir tane tekme istiyorsun yani ya. Oh tamam, alnımızın akıyla bunu da şu anlık halletmiş bulunuyoruz. Hemen şunun aşağı düzeneğini kuralım. Bu iş burada bitsin. Şimdi alttaki mekanizma için şöyle biraz yer açalım. Tamam, şu altta şöyle sadece oranın açık olduğu blok kalsın arkadaşlar. Şimdi şunun altını bir tane dolduralım. Şuradan şöyle ray gelecek arkadaşlar. Şöyle gidecek. Şuraya yükselecek. Tamam. Ondan sonra devamını şöyle kuruyoruz. Evet, şuraya da dispenser ve vagonu koyacağız. Bastığımızda buradan otomatik gitmesi lazım. Dispenser'ımızı buraya bakacak şekilde koyduk. Şey unutmuşuz. Buna huni lazım tabii. İçine şu vagon dolduracağımız. Onun dışında buradan köylü çıktığında şuralara kafa vuracak. Onu nasıl çözebiliriz? Onu da yani buralar iki blok olması lazım. Camdan geçebiliyorlar ama şeyden geçemiyorlar. Deneyip göreceğiz bakalım. Biz bir hunidir, vagondur, chest'tir. Şöyle şeyleri ben bir toplayayım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet, her şeyimizi topladık. Geldik. Şimdi şuradan bir karşıya geçeyim. Şimdi hunimizi aldık. Şuna şöyle bir koyduk. Ondan sonra chest'imizi aldık. Şuraya şöyle bir koyduk. Bunları buraya aktardık. Bir on beş tane falan yaptım herhalde. Bu böyle doldu. Tamam, çok iyi. Sonra arkadaşlar şuna nasıl bir şey yapabiliriz? Bir tane redstone'um vardı. Onu eve koydum galiba ben ya. Çok komik. Tamam. Kalktıklarında çok iyi. Aynı yerinde kalkıyorlar. Redstone'umuzu aldık. Şuraya koyduk. Şuraya şalterimi koyarsam, basarsam çıkıyor ve tıkanıyor mu? Yoksa tıkan... Ha, burasına güç vermediğimiz için. Tamam. Sıkıntı yok. Böyle çıkıp gidecekler normalde. Şimdilik şöyle kapatalım burayı. Şuraya bir tane buton ya da şurada bir tane kızıltaş meşalesi vardı. Onu alıp geleceğim hemen. Bir saniye. Zor günler kızıltaş meşalesi. Şöyle şuraya koydum. Tamamdır. Burası şu an sorunsuz çalışıyor olması lazım. Şimdi bir de bebek doğurduklarında bir sıkıntı yaşamamamız lazım. Şöyle salladım. Bunu bir alsınlar. Şunu da alın abiciğim. Şunu da alın bakalım. Mutlu evlilikler. Hadi bakalım. Birinin işi gitmiş, birinin işi gitmemiş. Sıkıntı olur mu zannetmiyorum. Buradan düşüp ölmezsek iyi ya. Evet, sizi bekliyoruz. Hadi yaparlar diye bekliyorum. Bakalım.
Tamam arkadaşlar, bunları beklemek e, saçma zaten. Biz hemen şu yünlerimizi bir alalım güzelce. Ondan sonra yukarıda bir de e, hatırlarsanız golemler kırmızı şey düşürüyor. Gül. Kırmızı yün için o da bana lazım. Farklı renklere de boyayacağım bazılarını. Şuradan ben şöyle şunları da alayım. Bunlar birbirine böyle kilitlendi ama inşallah yine bir oyun hatası yoktur. Hadi bakalım. Şunlar çok birikmiş ya. Bunlara bir an önce chest yapmam lazım yoksa tıkanıp kalacaklar. Aynen. Şimdi arkadaşlar bu sahil kenarlı istiyorum. Şuradan başlasak iyi olur. Fazla da uzağa gitmeden. Şu ağacı da alabilirim buradan hatta. Şimdi bunun için tabii ben biraz ee, çit alayım. Şunu alayım. Şunu alayım. Yani ne olur ne olmaz bunlar lazım olacak şeyler. Ee, daha da lazım olacak şeyler varsa zaten alırım. Bunların dur ilk önce şunları boyaya çevirmemiz gerekiyor. otuz iki tane. Bunun otuz ikisini kırmızıya çevirsem nasıl olur? Çok iyi. Başka rengim var mı benim? Bu kadar fazla yoktur ama sarı var biraz. Sarı olabilir. on iki tane diyor. Şöyle şunu da on ikiye çevirdik. Aslında güzel de oldu. Gri için şey lazım. Beyaz ve siyah lazım. O siyah da mürekkeplerden çıkıyor. O da biraz sıkıntı tabii ki. Evet, bunlar bir tane yavrulamış. Çok iyi. Demek ki yavruluyorlar. Sıkıntı yok. Ona da baktık. İçimiz rahat etti. Yavru da oraya düşmüş. Bekliyor da büyümeyi. yirmi dakikada falan büyüyor herhalde. Ya hayır ya. Bu yine dışarıda doğdu ama. Ne anladım ben bu işten? Bunun etrafını kapatmam mı gerekiyor ama? Nasıl bir şey yapmam gerekiyor? Bu akşam ne de olsa gelecek buraya bir şekilde. Ama seni oraya çıkartabilsem mesela sen gider misin oraya? Otomatikmen arkadaşının yanına. Yok. Şuradan tırmansana yavrucuğum. Böyle eli boş götü yaş dolanacak. Bugün çocuk da olmayacak bunun yüzünden. Böyle dolanacak bu. Salak şey. Akşam olduğunda oraya yattığında daha kolaylaşır işimiz ya ama ne yapayım. Ondan sonra akşam etrafını bir çevirelim. Şu kadar genişlik yeter diye düşünüyorum. üç tane. iki kişi olacak burada. Aynen öyle ya. Çok şeye gerek yok yani. üçe üç abi. Şöyle. Ondan sonra şunu bir alayım bakayım. Şöyle bir yapalım. Yani şurada şuna bağlansa ne olur yani? Şöyle bir şey nasıl olur? Olur. Niye olmasın? Ondan sonra şunları bir tık daha yükselttik. Bir tane daha yükselteceğim. Bir bakacağım nasıl yapabiliriz diye. Hmm.
Yani. Şöyle biraz daha açarsak nasıl olur? Şöyle daha iyi oldu sanki. iki üç ladin kestim hemen arkadaşlar. Ee, şuraları ladinle şey yaptım. Yani böyle biraz daha, yani bayağı geniş mi oldu? Aslında kaç kare var burada? sekiz kare falan var. Çok da geniş değil bir köylü için burası. İki köylü olacağı için daha doğrusu. Şöyle zeminini de taş yapmak istiyorum. Girdik buraya, çıkamayacağız. Taşlarımızı da alalım gelelim. Şöyle bir tane daha büyütürsem nasıl olur diye bakacağım. Hemen genişletirsem yani. Yani şuralarını da kırmızıyla koysam nasıl olur? Deneme yanılma yoluyla bir şeyler bulacağız artık. Evet, yani daha renkli, daha güzel duruyor. Akşam oluyor, hemen köylüyü unutmayalım. Köylünün yanına bir varalım. Yattın mı lan buraya? Reis sen bu işi nereden aldın ya? Allah Allah. İlginç ha bunlar. Hah, ikinci köylüyü de oraya düşürtmüşüz. Tamam. Hemen biz de uyuyalım. Bu akşam hava bayağı sakin ya. Bakıyoruz. Ya yok. Dışarıda doğuyor bu inat. Bir altını da kapatacağım ya. Doğmasın abi dışarıda. Ben anlamadım bunun derdi ne ya. Neyse, çarşımız tamam. Şu an çarşının temelleri güzel gözüküyor. Ee, bunların altını aslında bunları ha, şöyle yapabilirim ya. Şimdi bu köylüler buradan atlayabilecek. Bir bloktan atlıyorlar. Onda sıkıntı yok ama e, biz onları büyük ihtimal trene oturtacağız. O yüzden ona gerek kalmayacak orayı yükseltmeye. Tamam, bu birincisi. Şimdi burada biz bir denememizi yapalım. Hazır iki tane de yavru doğmuşken biz buraya bir getirelim. Ya da ben bundan bir üç beş tane daha buraya inşa edebilirsem edeyim.
Evet arkadaşlar, sahil ticarethanemiz, İpek yolumuz hazır. Şöyle e, sonradan lapis lazuli geldi aklıma. Sonra onu beyaz boyayla biraz açtım. Böylelikle iki tane daha farklı renk yapmış olduk. Hemen şuradan ağaç kesmiştim. Bunları bir fidanlarını alalım. Işıklandırmaları da yaptım. Buraya da böyle bir desen yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim eğer tam görünmediyse ya da göstermediysem. Şöyle şuraya slab, şuraya tuzak kapısı. Çok basit ve tatlı duran bir şey yaptım. Şimdi asıl konu köylüler. Köylüleri buraya bir güzel getirip işlerini vermemiz lazım. Şimdi bizim için önemli olan zaten koyacağım ya buraya neredeyse her meslekten, her meslek demeyeyim de birçok meslekten koyacağım yani. Ben ona kendi kreatif dünyamda da bakarım hangisi en çok zümrüt veriyor ya da araştırırım, onda sıkıntı yok. Ee, köylüleri buraya getireceğiz. Onun dışında onu gelecek bölümde yapabiliriz. Bu bölüm bayağı uzun oldu. Daha doğrusu ben biraz e, yoruldum her zamanki gibi. Şu yünlerimizi buraya koyalım. Tamam, üstümüzü boşalttık. Yolları da arkadaşlar dört ya da beş farklı taşla yaptım. Şu siyah taş, çakıl, cobblestone, andezit merdiven. Ee, böyle bir yol yapmak istedim. Çarşı yolları biraz çukurlu olur biliyor musun? Araba gel git gel git. Şaka bir yana e, öyle bir şey yapmak istedim. Oraya da buraya niye bundan dikmişiz ya, çok komik. Şu köylülerime bakacağım en son e, ne yaptılar ne ettiler, kaç yavru kaç şey. Burayı da böyle çözmüş bulunduk. İki tane aşağıya doğru indirdim. Bir daha da dışarıda doğmadı. Hmm, buraya da bir bir, iki, üç, dört tane falan var. Çok iyi. İkisini doldururuz. Ve bunu dediğim gibi gelecek bölümde hallederiz arkadaşlar. Evet, videomuzu burada bitirelim. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeniler, aboneler ve yorumlar çok önemli biliyorsunuz. Her videoda da söylediğim gibi gerçekten çok büyük bir motive kaynağı oluyor. Böylelikle de pazarımızı kurmuş olduk. Tabii bunu, iki, bunu daha genişleteceğim. Yani şu arkalara doğru gidecek. Bu böyle kalmayacak. Şimdilik başlangıç olarak böyle yaptık. Ee, neye benzeyeceğini siz şimdiden anlayın diye. İçine de köyleri koyacağız. Bir şekilde halledeceğiz diğer bölümde bunları. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.